Merhaba arkadaşlar, bu videomda deneme çözmeyeceğim. Bilgi Sarmal'ın 2021 TYT denemelerini inceleyeceğim arkadaşlar. Umarım en kısa sürede bunları da Ocak 15 civarı çözmüş olurum diye düşünüyorum arkadaşlar, 2 hafta içerisinde. Denemeleri birlikte arkadaşlar inceleyelim. Mesela birinci denemesini bir 7 tane arkadaşlar denemeler toplam. Genel TYT denemesi arkadaşlar. Ben tabii ki matematik bölümünü çözebileceğim sizin için. Arkadaşlar şöyle baktığımızda birlikte açıkçası özellikle ilk iki denemesi o kadar da zor gözükmüyor ve sınava paralelmiş gibi geldi bana arkadaşlar. Tabii denemeyi çözdüğümüzde çok daha açıklayıcı yorumlar yaparım. Bu birinci denemesi bu şekilde arkadaşlar. Birinci denemesi geometri kısmına bakalım. Evet arkadaşlar, basit geometri soruları ve güzel nesne kullanımı var gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane katı cisim koymuşlar. Bu birinci denemeydi. İkinci denemeye bakalım arkadaşlar. Geometriden başlamaya karar verdim. Evet, geometri kısmı güzel. Şekilli, capcanlı, renkli. Güzel arkadaşlar. İnsanın içini açıyor açıkçası. Ya da ben çok fazla soru çözmeyi sevdiğim için de olabilir. Evet arkadaşlar, kesinlikle güzel bir deneme. Beğendim. Bu denemeyi çözeceğim arkadaşlar. Öğrencilerim talep etmişlerdi. Ben de düşünüyordum hangisini çözeyim diye. Şimdi mevcut çözdüğümüz denemeden sonra. Evet arkadaşlar, üçüncüsüne de bakayım. Şöyle bir göz atıyorum arkadaşlar sizinle birlikte. Siz de edinebilirsiniz. Her yerde olan popüler güzel bir yayın. Kesinlikle tavsiye ediyorum ben de. Bilgi Sarmal'ı. Hem soru bankalarını hem de denemelerini arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar. Sınava yönelik dediğim gibi sınav sorularına çok benziyor arkadaşlar. 2019 ve 2020 TYT'yi gerçekten benziyor. Hepsi mi? Hepsi böyle arkadaşlar. Evet. Evet, güzel arkadaşlar. Bu denemeyi çözmeye karar verdim. Toplam 7 tane arkadaşlar. Bir de en sonuncuya bakalım. Sizin de vaktinizi almayayım. 7. denemede arkadaşlar. Evet. Şöyle bir göz gezdirdim. Göz gezdirirken çözdüğüm bile oldu açıkçası. Evet arkadaşlar. Güzel. Evet arkadaşlar, sıradaki denememiz 15 Ocak'a kadar çözmüş olmayı planladığım denememiz Bilgi Sarmal kontrol denemeleri arkadaşlar. TYT denemeleri. Şu şekilde birincisi nerede? Yani kabı nerede bunun? Kabını da göstereyim istiyorsanız. Kutusu da bu şekilde arkadaşlar. Kutusu da böyle. Evet arkadaşlar, bunu çözeceğim 2 hafta içerisinde. Yorumlarda arkadaşlar evet hocam bunu çözerseniz iyi olur ya da hocam bunu çözmeyin ya da hocam şunu çözün diye belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Benim amacım zaten sizlere faydalı olabilmek. Ne kadar faydalı olursam bu pandemi döneminde o kadar mutlu olurum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.